Evet arkadaşlar, bugün 16.000 kupa olmaya çalışacağız. Olmayacağız. Çalışacağız. Çünkü oyun zaten bir şey zaten karşı takıma bak, bir de bizim takıma bak. Karşı takım Prime Brawl Stars, bizim takım dünyanın en kötü kişilerinden birisi. Yapana bak. Hiç doğru düzgün insan yok. Şuna bak. Boş boş yerlere vuruyor ya. Oğlum bana dislike atıyorum. Ya beyinsiz, ne hala emoji? Ne emoji atıyorum? Bir tane yük almaya yardım et bari. Heh, ben öldürdüm. Ben öldürdüm oğlum. Ağlama. Oğlum bak öldüm. Lan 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 lan. Yanlış yere uçtum. Bu yere uçacağımı düşünmemiştim. O yüzden uçmuştum. Kanka sen bir şey işe yarıyor musun ki? Canım da olsun diye yaptım. Oğlum ne yapıyorsun? Ya var ya. Sanki biraz Stars'ta yeni başladım da. Adamın hesabını... Oğlum 18 yükü zaten ne işe yarayacak? 19 olacak. Yeneceğiz zaten adamları. Ne oldu? Nasıl oldu? Nasıl oldu? Bir maç Piper'la da yapalım. 79. İki maçta da birinci olursak o yapacağımız iki maçlarda birinci olursak iki maç, yani iki maç yapmamız yeter. Ama ben de bir tek bakın nasıl tekleyeceğim kutuya. Gördünüz mü? Prolar kutuya böyle vurar. Oğlum Hıyra mısın nesin ya? Hıyra Ender kostüm takıyor mu? Hıyra mermi yiyor mu? Hıyra böyle imansızlarla mı oynuyor? Oğlum, Hıyra kim sanki? Oha lan, Ali'yi öldürdüm. İmkansızı başardım. Hadi. Ali'yi öldüren kişi.
Ya ne yapacaksın? Heh, tamam. Bu kadar işte. Hile olsan ölür müydün? Benim videomda çıktın, şanslısın. Eray Emir kim abi? Benim adım da Emir, onun adı da Eray Emir. Oha! Bu maç birinci olursak 16.000 kupayım. Oluruz oluruz. Şu bir olmasa olurduk da bir olsa ölürüz de. Birinin takımı birini öldürmeye çalışıyor. Tam B'yi ben öldürdüm. B'nin takımını öldüremezsek B bir daha doğar. Bu normal olduğu için o zaman ölmeyebilir. B'yi öldürdük bu fırsatta. Şimdi daha doğdurmayalım. Doğdursak da olur zaten. 9 yüküz zaten. 9 yük bizi yenecek mi? 0 yüke 11 yük yener sanki de. Tamam, biz yeneriz yeneriz. Şimdi kaç yüksün sen ya? İki tane attı. Tamam, iki tane atsam bile ne işe yarayacak ki? Şimdi kaç yüklü ki? Ya Shelly'nin kaç yük olduğunu çok merak ettim. Bir de benim taraf var. Benim tarafta Shelly yok. İki taraf var. Bir taraf prolar, diğer taraf kakalar. Piper'la nereden vurulur? Tabii ki de uzaktan. Böyle yaparak. Bakın, size Piper'la oynamayı öğretiyorum. Nasıl öğretiyorum ama? Lan bebek. Allah Allah Allah. Bebek değilmiş bu. Bebek sandım bir an. Tamam, bebek değil. Pardon, bebek değilmiş dediğim yanlış. Bebekmiş dediğim doğru. Oy! Oha, tam da 16.000 kupayız he. 16.000 kupayım! 16.000! 16.000. İnşallah güzel bir şey çıkar. İnşallah.
Ne verecek ki zaten? Başka bir şey veriyor mu ki size? Size ne veriyor? Ne veriyor ki? Ender ver. Ender'den başka bir şey vermiyor. O doğru. Doğru. Bak 50 altın. Oyun adamlık yap bari. O kadar 16 bin kupa olmuşuz. O kadar uğraştım ya. Bakın ben buradayım. Biraz buraya da gelirim. Gelirim. O zaman da video çekeceğim. Bay bay.